Bugün sizlere O Bize Armağan kitabının bir dakikalık özetini anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Bir okulda Armağan diye bir çocuk var ve okuldaki bazı kişilerin gözleri Armağan'ın üstünde. Ve Armağan'ı kıskanan birisi de var. Onun ismi ise Halil. Halil'in Armağan'ı kıskanmasının bazı sebeplerini söylemek istiyorum. Birincisi Armağan'ın tatlı olması, ikincisi çalışkan olması, üçüncüsü ise e, Armağan'ın bazı arkadaşlarıyla ilişkisinin güzel olmasıydı. Ve Halil ise Armağan'a benzemeye bayağı çabaladı ve sonunda başardı. Ama bir sorun vardı. Sorun ise Armağan'ın e, yavaş yavaş katı davranmaya başladığıydı. Ve Halil bir okul çıkışı Armağan'ın evine gitti onunla konuşmak için. Ve ona sordu. Dedi ki sen niye ben sana benzemeye çalışınca e, böyle herkese katı davranmaya başladın diye sordu. Ve Armağan ise şöyle cevap verdi. Zaten sen benim yerime geçince benim bir özelliğim kalmadı diye cevap verdi ve birbirlerine konuşup barıştılar ve sarıldılar. Bana göre bu kitabın ana fikri herkes ayrıdır, insan olsa bile herkesin farklı fizik, fiziksel özellikleri vardır ve bununla arkadaşların bir ilgisi yoktur. Bence bu kitap bayağı güzel bir kitap. Okumalısınız isterseniz. İnce olduğuna bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.